sırtın yerim Boyce, hadi kızım. Hadi bebeğim sen. Güzel suratsın sen. sen güzel bana falan. bana bak bir şey soracağım anneciğim. Bir şey sorabilir miyim? Ay, Sorabilirsin bir şey de. sorabilir miyim? Sorabilirsin de. İni. Bana bak ayakların çıplakken <laughs> mutlu mu oluyorsun? <laughs> ha? Terlik giymeyi sevmiyor musun? az gelse o suyun içinden çıkmayacak o. Bana bak, bana dön. Şeyden seyrediyor kendini bir Evet, camdan. Camdan seyrediyor kendini. Sen bale mi yapacaksın büyüyünce, ne yapacaksın? Hmm. nasıl Bale yapıyor bu çocuklar. Göster bakayım ben. Sen nasıl yapıyorlar baleyi? Ha? Aşağı yapıyor. Aşağı yapıyor bak. Nasıl yapıyor? Bak böyle bak. İdi böyle böyle bak. İdi. Böyle kaldır ellerini. Hadi böyle bak. Evet.